Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, çok hafif bir tatlı tarifi paylaşacağım. Elmalı yalancı profiterol tarifi. Şimdi yapımına geçiyoruz. İlk öncelikle 3 paket burçak bisküviyi rondodan geçiriyoruz. Böyle toz haline getiriyoruz. İster burçak bisküvi, ister petibör bisküvi kullanabilirsiniz. Böyle 3 paketi rondodan geçiriyorum ve bir kabın içerisine alıyorum. Bisküvileri rondodan geçirdikten sonra şöyle bir küçük kase kadar fındığı da rondodan geçiriyorum. Böyle çok toz haline getirmiyorum. Hafif böyle minik parçalar halinde bırakıyorum. Onu da rondodan geçirip bisküvilerin içerisine ekliyorum. Bu arada kullanacağınız elmaların büyüklüğüne göre bisküvinin miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Ben böyle 3 adet orta boy, büyük boya yakın elma kullanıyorum. 3 paket bisküvi de yeterli oluyor. Şöyle elmaları göstereyim. Eğer daha küçük kullanıyorsanız elmayı, bisküvinin miktarını da biraz azaltabilirsiniz. Böyle 3 adet elmayı iyice rendeliyorum. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Şimdi artık elmaların hepsini rendeledim. Şimdi bisküvili fındıklı karışımın içerisine bir çay kaşığı tarçın ekliyorum ve rendelediğim elmaları da içerisine ekliyorum. Sonra hepsini iyice karıştırıyorum. Böyle bir hamur gibi oluncaya kadar karıştırıyorum. Kıvamının böyle kolay şekil vereceğiniz, şekil verirken de ele yapışmayan bir kıvamda olması gerekiyor. Böyle artık hazır ve gördüğünüz gibi bir hamur haline geldi. Şimdi hamurdan böyle cevizden biraz daha büyük parçalar alıyorum ve elimle yuvarlıyorum. Hazırlaması da oldukça basit. Şöyle bir parça aldım, elimle yuvarlıyorum. Gördüğünüz gibi elime yapışmıyor. Böyle yuvarlayıp hazırlıyorum hepsini. Çok pratik, çok hafif bir tarif. Hem de gördüğünüz gibi böyle 15-20 dakika içerisinde hazırlayabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde yormuyor. Malzemesi de oldukça az. Sadece 3-4 malzemeden oluşuyor. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Hepsini hazırladıktan sonra üzerinin çikolata sosunu hazırlıyorum. Çikolata sosu için 2,5 su bardağı sütü tencereye alıyorum. İçerisine hazır bir paket çikolata sosu ekliyorum. Ocağa almadan önce şöyle bir karıştırıyorum topaklanmaması için. Karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Kaynayıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum ve bu arada sürekli karıştırıyorum. Zaten hemen kaynayıp kıvam alıyor.
Ayrıca istiyorsanız evde kendiniz de çikolata sosunu hazırlayabilirsiniz. Bir kutu kremayı ısıtıp yine içerisine çikolata ekleyerek de çikolata sosu hazırlayabilirsiniz. Artık kaynamaya başladı. Şimdi ocaktan alıyorum. İçerisine 60 gram kadar sütlü çikolata ekliyorum ve çikolata erinceye kadar karıştırıyorum. Eğer istemiyorsanız çikolata eklemeye de bilirsiniz. Şimdi soğuması için bir yarım saat kadar bekletiyorum. Bu arada ara ara karıştırıyorum üzeri kabuklanmasın diye. Bir yarım saat geçti. Çikolata sosumuz soğudu. Artık üzerlerine çikolata sosu dökebiliriz. Şöyle bir yemek kaşığı ile üzerlerine çikolata sosu döküyorum. Hem görüntüsü hem tadı harika. Çok güzel, çok kolay bir tarif. Çikolata sosu döktükten sonra en son üzerine biraz da Hindistan cevizi serpiyorum. İstiyorsanız başka şeyler de kullanabilirsiniz süslerken. Fındık da kullanabilirsiniz. Ve artık elmalı yalancı profiterolümüz hazır. İsterseniz şöyle yarım saat, bir saat kadar buzdolabında soğutup servis edebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de servis edebilirsiniz. Zaten her haliyle çok güzel oluyor. Şöyle bir tabağa da ayrı aldım. Görüntüsü de bu şekilde. Hem yapımı kolay hem tadı çok güzel hem malzemesi az. Kesinlikle denemeniz gereken bir tarif. Genelde evdeki malzemeler ile hazırlayabiliyorsunuz. 15-20 dakikada çok kolay oluyor. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.